Öncelikle herkese merhaba. Etkinliği düzenleyen 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümü öğretim üyeleri, Büyükşehir Belediyesi, araştırma görevlisi arkadaşlar, yardımcı olan arkadaşlar, herkese çok teşekkürler. Hakikaten güzel bir organizasyon oluyor. Hele böyle tanınmamış, pek tanınmamış bir kavram hakkında olunca daha da iyi oluyor. Çünkü tanınma, aramızda böyle esprisini de yapıyoruz, tanınmamış bir kavram. Oysa ki yani tanınmadan hareketle siyaset felsefesinde bir tartışma olarak tanınma söz konusu. Fakat tanınmadan hareketle işte Hegel felsefesinin kalbine gitmemiz mümkün vesaire. Ben biraz zaten ağzına sağlık Eyüp Hocam çok güzel anlattı. O bilincin deneyimini yeniden böyle yaşarmış gibi olduk. <laughs> Aşama aşama bilincin sancılı, gerçekten ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız. Benim de biraz yükümü de hafiflettiniz. Ben daha sosyopolitik bağlama girebilirim dolayısıyla. Şimdi yani ben demek çok hoş değil ama bazen şey oluyor, böyle insanın kendi akademik düşünsel deneyimindeki belli başlı uğrakları anlatmak ve yani bu kavramla nasıl bir ilgi kurduğuma getirmek iyi olabiliyor, açıklayıcı olabiliyor. Açık söylemek gerekirse akademik ve politik olarak iki ilgi beni tanınma kavramına getirdi. Onlardan biri Hegel okumalarıydı. Özellikle görüngü bilim ve hukuk felsefesi okumaları. İkincisi daha politik bir şeydi. Ben kimliklerle ilgileniyordum. Aslında kafamdaki soru çok sosyopolitik olarak Türkiye'de bir Kulturkampf, bir kültür savaşı, bir kimlikler savaşı içinde yaşıyoruz. Bunu nasıl anlayacağız? Hani bunu bir liberal diyalog aracılığıyla mı çözebiliriz, yoksa işte derken veya kimlik kavramına bir merkez atamak gerekiyor. Çünkü etnik kimlikler, dinsel kimlikler, cinsel kimlikler, kolektif kimlikler, bireysel kimlikler derken işin ucu kaçıyor. Oysa ki bu tikellikler, görünümler, fenomenlerden bir hareket yasası, kimliğin mantığı diyebileceğimiz bir şeyi de bulmamız lazım. Yani onu da en iyi veren Hegel'in görüngü bilimindeki tanınma mücadelesi. Yani kimliği tanınma, tanıma ve tanınma mücadelesi aracılığıyla anlamak. Bu 20. yüzyılın en önemli siyaset felsefesi tartışmalarından biri haline geliyor. Yani ilk uğrak Hegel'in fenomenolojisi ya da Tilly'nin görüngü bilimi 1807 tarihli. Aslında Eyüp Hocam tabii Apolitik denilebilecek bir içeriğe sahip eserin çok güzel anlattı. Biraz politize etmeyi denersek, Hegel biraz da şunu söylüyor. Yani bu eserin işte Napolyon'un Yena'ya girişinde son nüshalarının verildiğini filan da düşünürsek, hani ünlü lafı var ya, dünya tinini atık üzerinde gördüm diyor. Fransız devrimi ve sonuçlarıyla elbette bir ilişkisi var bunun. Aslında Hegel bize şunu söylüyor. İşte Robespierre ve diğerleri soyut bir özgürlük kavramından söz ettiniz. İçeriksiz, boş, tamam mı? Oysa ki bu özgürlük öyle kolay bir mesele değil. Yani bir meydan savaşı bu, bir tanınma mücadelesi. Öyle özgürlüğü, bağımsızlığı ortaya koyup, kendini başkasında görüp, başkasını kendinde görüp, içerik kazanarak, somutlaşarak olabilecek bir şey. Yani aslında Hegel soyutluktan nefret ediyor. Belki hiçbir şeyden nefret etmiyor bu kadar. Hegel'le ilgili olarak yanlış anlamalardan biri olabilir. Hani Hegel'in anlaması zordur ya, biz anlaması zor filozofları soyut olmakla genelde düşünürüz. Belki bu soyut kelimesi tam olarak karşılamıyor diye düşünüyorum bazen. Eski dildeki mücerret demek lazım belki. Yani tecrit edilmiş. Hegel'in aslında nefret ettiği şey tecrit edilmiş, yalıtılmış olan şey. İşte aslında diyalektiği tarif etmenin bir yolu. Mesela Adorno Minima Moralia'nın ön sözünde diyalektiği sadece şöyle tanımlıyor. Diyalektik yalıtılmış olan her şeyden nefret eder. Birleştireceksin onları, içsel ilişkilerini kuracaksın. Soyutluktan içerik kazanmaya, gerçeklik kazanmaya, gerçekleşmeye, somutlaşmaya geçeceksin. Hegel'in 1807'de bu eseri yazdıktan sonra hocamın da değindiği gibi yankıları pek olmuyor. İlk kendi ifadesiyle Rönesans'ı, Hegel Rönesans'ı Fransa'da oluyor. Özellikle bir Rus asıllı Kandinsky'nin de akrabası olan bir filozof Alexander Kojève. Alexander Kojève'nin özellikle 1933 ile 39 arasında verdiği dersler, Hegel üzerine verdiği dersler, Tinin görüngü bilimini özellikle Efendi Köle Diyalektiği bölümünü öncelemesi ve işi tanınma mücadelesi merkezinde kurması. Üçüncü uğrak olarak tespit edebileceğimiz bir antikolonyalizm literatürü var. Bu genellikle gözden kaçırılır. Oysa ki yani bu literatürün, tabii bu çok büyük bir literatür. Yani mesela Robert Young bunu trikontinentalizm, üç kıtacılık, üç kıtasalcılık filan diyor. Yani Asya'da giden sömürgecilik karşıtı mücadeleler, Afrika ve Latin ya da Güney Amerika olmak üzere üç kıtaya yayılmış bir söylem, düşünce, hareket mirası söz konusu burada. Fakat ben daha ziyade ikisiyle ilgiliyim burada. Aim Césaire ve Frantz Fanon, buna Albert Memmi de eklenebilir. Fakat bunlardaki Hegel atıfları Césaire ile Fanon'da çok daha açıktır. Buna biraz daha girmeye çalışacağım. Dördüncü olarak da tanınma tartışması. Yani 1990'larda özellikle Charles Taylor'ın başını çektiği 92'de kaleme aldığı tanınma politikası çalışmasıyla başlayan, daha sonra işte Honey'nin, Nancy Fraser'ın, hatta daha sonra eleştirel biçimde Judy Butler'ın vesaire katılmasıyla genişleyen bir tartışma. Bu tanınma tartışması diye geçiyor. Biz aslen bu sosyopolitik bağlamını bu tartışmadan biliyoruz. Biraz da kavrama bakalım. Yani insanlar arasındaki ilişkiler bağlamında düşünüldüğünde Orta Çağ'dan modernliğe bu kavram nereye karşılık geliyor? Yani bu tabii hızlıca yaptığım bir şey ama belki biraz açıklayıcı olabilir düşüncesiyle bir tablolaştırma. Önce büyük bir varlık zinciri var. Yani Great Chain of Being denilen, işte Tanrı'dan krala, kraldan erkeğe, kadına, kadından işte hayvana, hayvandan bitkiye vesaire böyle evreni, bütün evreni bir sıra düzene hiyerarşik olarak oturtmaya çalışan bir anlayış. Bu anlayış aslında statü tabaka, sosyopolitik zeminine baktığımızda herkesin statüler tabakalar olarak görüldüğü bir dönemi yansıtıyor. Premodern bir anlayış, klasik metafiziğin dünyasını tanımlıyor. Şimdi büyük varlık zinciri Hobbes ve Locke gibi siyaset filozoflarının liberal karşılıklılık ya da mütekabiliyet diyebilirim ama mütekabiliyet daha ziyade böyle bir savaş hukuku terimi gibi de anlaşılıyor, misilleme filan gibi. Karşılıklılık biraz zorlama bir Türkçe terim gibi görünse de denebilir. Karşılıklılıkta şu var, yani bu toplum sözleşmesini oluşturan bireyler hak öznesi atomik bireyler olarak bir araya gelip egemeni oluşturuyorlar. İşte o bildiğimiz Leviathan'ın oluşumu bu. Burada bir toplum sözleşmesi sorunsalı söz konusu ve temel mesele haktır burada. Temel mesele haktır. Bundan sonra soyut evrenselcilik aşamasına geçiyoruz. Soyut evrenselcilik aşamasında hukukla birlikte düşünülen bir ahlak, ahlaki eşitlik ve özerklik söz konusu. Soyut bir ahlaki özne var burada. Tabii Kant'ı düşünmemiz gerekiyor hemen. Ahlak bir ödev ahlakı olarak kendisini gösteriyor. Tanıma aslında bu liberal karşılıklılık ve soyut evrenselcilik aşamasından sonra gelen bir insanlar arası ilişkileri tarif etmenin yolu. En yalın anlatımıyla. Burada artık soyutluktan çıkıp karşılıklı tanımaya dönüşmüş ve o soyut ahlaki kişi somut bir kişi haline gelmiş. Yani o somut kişi nedir? Bir dil, bir kültür, bir kimlik sahibi. Hegel'in Sittlichkeit dediği, yani bu etik yaşamda da kendini bularak gerçekleştirmiş bir kişi haline geliyor. Bir tanıma arzusu meselesi burada çıkıyor. Şimdi biraz tanınmanın bağlamlarına bakalım. Bu üçlü, yani Hegel'i bir kenara bırakacağım. Hocam anlattığı için zaten diğer ikisini biraz anlatmaya çalışacağım ama tartışmanın gelişimi açısından ideolojik bağlamlar nelerdir diye bir soru sorarsak, bana kalırsa hocamın dediği gibi de Hegel milyonlarca farklı yorum yapılabilir ama meselesi modernliktir. Yani bu soyut özgürlüğü içerikli somut bir özgürlüğe dönüştürerek özgürlük idesini tahkim etmektir. Bu da bize modern bir özbilinci tanımlar. Ve bu somut evrensellik arayışıdır. Neye karşı? İşte Fransız devrimcilerinin, ki Kant'ın Fransız devriminin aslında felsefi programını yaptığı düşüncesinde. Aynı zamanda Kant'ın soyut evrenselliğini somut evrenselliğe, somut evrensellik güçlü, içerikli, gerçekleşmiş bir evrensellik olacak. Césaire ve Fanon'da mesele sömürgecilik. Mesele sömürgecilik. Yani özellikle bunu Fanon'un daha sonra Senegal'in ilk cumhurbaşkanı olacak şair, düşünür Senghor'la yaptığı konuşmalardan, antikolonyalizm söylemindeki en önemli eserlerden birini teşkil eden sömürgecilik üzerine söylev ya da konuşmadan, Frantz Fanon'un Siyah Deri Beyaz Maskeleri ve Yeryüzünün Lanetlerinden biliyoruz. Siyah Deri ve Beyaz Maskelerin son bölümü, son üç bölümü değil, sondan bir önceki bölümü zenci ve tanıma bağlı başlığını taşır mesela. Biraz onu açmaya çalışacağım. Mesele sömürgeciliktir burada. Taylor da liberalizmdir. Taylor Hegelci bir düşünür olarak nasıl Hegel Robespierre'e ya da Fransız devrimine içerik kazandıracaksa aslında liberalizme içerik kazandırmaya çalışır. Hani bazen yanlış bir biçimde komüniteryen olarak sınıflandırır ama o girdiği tartışmada onun asli misyonu kendi ifade ettiği biçimiyle genişletilmiş, içerik kazandırılmış bir liberalizme ulaşmak ve açık söylemek gerekirse Batı'yı kurtarmaktır. Batı'yı içine düştüğü açmazdan kurtarmaktır. Şimdi Hegel'i geçeceğim aslında ama fenomenolojideki tanıma ufkunu ele alacağımız biçimiyle bazı kritik başlıklar itibariyle en azından zikretmek lazım. Tie'nin görüngü biliminde belki şu en önemlisi, insanlığın doğası başkalarıyla anlaşma üzerine diretmektir diyor. Ve varoluşu yalnızca bilinçlerin ortaya çıkarılmış topluluğundadır diyor. Hone ile arasındaki ilişkideki farklılık da belki buradan hareketle konulabilir. Çünkü diretmektir diyor. Öz bilinç kendi duyumuna ancak başka öz bilinçte ulaşır. Bir öz bilinç başka bir öz bilinç için var olur diyor. Burada mesele hocamın çok iyi anlattığı gibi doğal kendinde bilincin ötesine geçmek, başkalığı önemsemek, içermek, yabancılaşmayla karşılaşıp onu yenmek, kendinde ya da soyut evrenselliği aşarak Evrenselin güdük üretilişi dediği şeye karşı somut, güçlü bir evrensellik kazanmak ve tabii hakikat bütündür. Hakikatin bütünlüğünü kurmak. Yani çoğu tanınma teorisyeni bu hakikat bütündür tezinden hareket etmişlerdir. Yani biz kendi bilinçlerimizi, kimliklerimizi de bu bütünlük içinde kurarız. Mesela bu Hone'de işte sevgi, haklar, dayanışma uğraklarının her birinden geçen, sonunda kendi bütünlüğünü tanıyan bir bütünlüklü, hakikatli bilinçtir. Tıpkı Hegel'in aile, sivil toplum, devlet aşamalarında olduğu gibi. Evet, bu 90'lardaki tanınma tartışması asıl sosyopolitik zemine taşıyor. Önden tabii Fanon ve Césaire'de bunun öncülleri var. Fakat bugün bildiğimiz anlamda kimlik bir tanınma meselesidir veya bir tanınma mücadelesidir diyorsak bunu biraz Taylor'ın öncülüğünü yaptığı tartışmaya borçluyuz. Burada kimliğin tanınma, tanınmama, yanlış tanınma aracılığıyla biçimlendiği ortaya konuluyor. Yani sizin kimliğiniz başkalarıyla ilişki içinde ama o başkalarıyla ilişkinin formları var. Yani tanıma, tanınmama, yanlış tanınma gibi formlar kazanabiliyor bu. Tanınmama, yanlış tanınma varoluşun indirgenmesi ve baskı anlamına gelebiliyor. Asıl mesele bu. Buradan hareketle mesela Taylor kimliği artık can alıcı önem taşıyan bir insan ihtiyacı olarak tanımlıyor. Aslında kimlik bir insan hakkıdır demeye getiriyoruz burada. İnsan hakları kavramını da yeniden düşünerek. Bu tartışmada ortaya konulan iki politika anlayışı da kritiktir. Bunlardan biri eşit onur politikası, bir diğeri farklılık politikası. Farklı isimlerle karşımıza çıkabilir ama özünde şunu söyler. Eşit onur politikası başta hocamın anlattığı gibi Kant'taki insan onuru, insan haysiyeti anlayışına dayanır ve bütün insanlardaki ortak bir yeti olarak var olan akla atıf yapar. Farklılık politikası ise kimliklerin türetildiği, kimlik politikasının türetildiği bağlamdır bu aynı zamanda. Kendi özel varoluş biçimine sadık kalma, bir sahicilik politikası, bir özgünlük politikası anlamına gelir. Eşit onur politikasında bireysel özerklik ve insanlığa saygı vardır. İnsandaki insanlığa saygı söz konusudur. Farklılık politikası ise sizin özel varoluş biçiminiz olan kimliğinizin tanınmasını gerektirir. Salt insanlığınız, soyut insanlığınız değildir bu. Dolayısıyla eşit onur politikası evrenselcidir. Yani soyut bir şekilde insandaki insanlığa başvurarak evrenselleştirir bunu. Farklılık politikası ise tikelcidir. Özel bir etik yaşam alanına, yaşam dünyasına, bir kimliğe, özgünlüğe, sahiciliğe, kültüre atıf yapar. Eşit onur politikasında meselenin özü haklarda düğümlenir. Kişi bireydir, birey de haklara sahip bir öznedir burada temel olarak. Farklılık politikası bizi İyi yaşam kavramına götürür. Yani nasıl iyi yaşayabilirim? Bir topluluğun içinde yaşayıp kendimi gerçekleştirerek tabii. Biri özgürlük, deyim yerindeyse bir diğeri de özgürlük sahiciliği merkeze alır. Evet, Aimé Césaire 1913-2008 biraz belki az tanınıyor olduğu düşüncesiyle Sömürgecilik Üzerine Söylev 1950'de Fransızca olarak yayınlanıyor. 1955'te bir baskı daha yapıyor. Yaptığı ikinci baskıdan sonra bu antikolonyalizm klasiklerinden biri haline geliyor. Frantz Fanon daha çok tanınıyor diye tahmin ediyorum. Siyah Deri Beyaz Maskeler 52, Yeryüzünün Lanetleri 61. Şimdi biraz bu kısma geçelim. Son bölümünü oluşturuyor konuşmamın. Aslında Hegel'in antikolonyalist söyleme girmesi çok anlaşılmaz. Çünkü bu antikolonyalist düşünürler Afrika meselesini de sahiplenen panafrikanist düşünürler aynı zamanda. Bu panafrikanist düşünürlerin Karanlık Afrika söyleminin mucidi olan Hegel'e dönüp onda devrimci bir öz bulmaları gerçekten ironik bir durumdur. Ama şunu söylemek lazım. Buradaki asıl mesele, yani Fanon'la Césaire'in Hegel'i sahiplenip onu sürdürmesi meselesi tarih felsefesi değil, fenomenoloji meselesidir. Yoksa zaten tarih felsefesine gidilseydi işte Karanlık Afrika söyleminin bir takım unsurlarını görecektik. Afrika ilkelliğin, yabanın ana vatanıdır. İşte akla karşı içgüdünün, kültüre karşı doğanın ana vatanıdır vesaire. Oysa tarih felsefesi değil bu alımlamada asıl gidilen uğrak T'nin görüngü bilimidir. Bu antikolonyalizm söyleminde çok ciddi bir etki yaratıyor. Yani hatta bu Hegelci miras varsayılmaksızın antikolonyalizm söylemi de bu söylemin Fanon ve Césaire gibi, hatta Albert Memmi gibi düşünürleri de anlaşılmaz. Onu şuradan hareketle söyleyebilirim. Mesela Yeryüzünün Lanetlerinde Frantz Fanon şöyle bir şey diyor. Bu sömürgecilik aslında ötekinin sistematik inkarıdır. Değil mi? Yani sömürgeci sömürgeleştirilen olarak beliren ayrımda öteki sistematik olarak inkar edilir ve öteki her tür insani özellikten yoksun bırakılır. İşte bu da diyor Fanon, insanı sürekli ben kimim sorusunu sormaya yöneltir. Aslında Fanon'da mesela kimlik böyle dur ya güzel bir kimlik icat edelim de çok şık duruyor dediği bir şey değil. Bu sömürgeci koşulların getirdiği bir zorunluluk. Sömürgecilik size sürekli ben kimim sorusunu sormaya dayatıyor aslında. İşte bu soru dayatılınca entelektüel bir müktesebatınız da varsa Fanon, Césaire gibi ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, T'nin görüngü bilimini okuyorsunuz ve oradaki bilincin öz bilince doğru yolculuğunu, acılı, ağrılı serüvenini inceliyorsunuz. Fanon'un bu Zenci ve Tanıma başlıklı son bölümde Siyah Deri Beyaz Maskelerde Birkaç açıdan konuşur, tartışır Hegel'i. Onlardan biri şudur, yani bu diyalektik, bu özneler arasılık, bu karşılıklı tanıma sömürge toplumu açısından düşünülebilir mi? Hayır, düşünülemez. Çünkü sömürgeciliğin mümeyyiz vasfı karşılıklılığın bulunmamasıdır. Yani bu karşılıklılık da böyle şeydir. Yani mesela Gadamer bunu selam verme fenomeniyle de açıklıyor. Selam verilir, alınır. Tanıyan, tanınan olur. Bu efendi köle arasındaki ilişkide en azından insani özelliklerin tanınması da söz konusu. Fakat sömürge toplumuna gelindiğinde karşılıklı tanınma ortadan kalkar. Fanon bunu biraz şöyle açıklıyor. Sömürge toplumunda köle çalışması aracılığıyla özgürleşen Hegel'in kölesi değil. Yani bu literal, mecazi anlamda bir köle değil, gerçek anlamda bir köle. Ne kadar çalışırsa çalışsın özgürleşmiyor. Özgürleşmediği için efendinin karşısına başka bir bilinç olarak çıkma olanağından yoksun, karşılıklılığın zemini yok. İşte bu Hegel'den hareketle sömürgeciliğe getirilen bu özgün çözümleme hakikaten modernlikle sömürge toplumunu karşı karşıya koyan ve sömürgeciliğin yapısallığına götüren bir çözümleme haline geliyor. Dolayısıyla T'nin görüngü bilimi, fenomenoloji, bu antikolonyalizm söylemi önderleri arasında bir politik aygıt haline getiriliyor diyebilirim. Yani bu politik aygıt nasıl düşünülüyor? İşte bu artık tarih felsefesinde Afrika'yı tarihin karanlığına gömen bir Hegel değil de yabancılaşmadan bahseden, özgürlükten bahseden, şeyleşmeden bahseden bir Hegel. Yani mesela yabancılaşmaya karşı özgürlüğün, şeyleşmeye karşı insanlaşmasının görüngü bilimini yapıyor. Ve bu bilim sömürge toplumuna asıl aktarılabilir mi? Asıl mesele bu. Hegel'in vaatleri ne olarak düşünülebilir? 4-5 madde altında bunlara biraz bakalım. Biri, biraz açıklamaya çalıştığım gibi soyutluğa karşı bir şey söylüyor Hegel. Yani bu Hegel'in görüngü bilimle aynı yıl yayınlanmış bir çalışması var. Kim soyut düşünür ya da düşünüyor? 1807. Orada mesela bu Hegel imajlarını çok kıracak bir şey söylüyor. Soyut düşünmek mi? Allah'ını seven kaçsın diyor mesela orada. Çünkü soyut düşünmek kötü düşünmektir. İçeriksiz, boş düşünmektir. İlginç bir şey orada şey de diyor. Yani soyut düşünen bir toplum kötü bir toplumdur.
Neden kötü bir toplum? Yani mesela tecrit edersiniz, onun insani özelliklerini tecrit edersiniz. Frantz Fanon mesela bunu şöyle açıklıyor. Sömürge dünyası işte karşılıklılığın değil, neyin olduğu? Maniheizmin, yani ak karacı karşıtlıkların sömürgeciyle sömürgeleştirilenin olduğu, karşılıklılığın olmadığı bir dünya. Başka bir yerde Hegelci şeyleşme fenomenini çok iyi tanımlayan bir tasvir yapıyor. Sömürge dünyası diyor, heykellerin dünyasıdır. Ne demek bu? Yani cansız ilişkiler, insani ilişkiler yok. Karşılıklılık insani ilişkiler düzlemini açar. Fakat heykellerin dünyası insanın şey, nesne mertebesi indirgendiği bir dünyadır. Heykeller dünyası. Soyutluğa karşı somut durumları açıklamak için bir vaadi söz konusu. Mesela Césaire'in ilk eserlerinden biri, bir şair, siyasetçi, düşünür aynı zamanda. İlk eserlerinden biri Anayurda Dönüş Defteri, 1939. Burada şeyi görmeye başlıyoruz. Batılı kalıpların içinde tanınmayan özgün bir Afrikalı ve siyah duyarlılığı ortaya çıkıyor. Somut bir varoluş biçimi olarak. Yani batılı soyut evrenselciliğe karşı egemen kimliğin değerlerinden farklı bir kimliğin tanınması burada böyle hem poetik, çünkü bir şiir kitabıdır bu, hem de politik bir imge dağarcığıyla ortaya konuluyor temel olarak. Césaire orada şöyle diyor, pardon bir söyleşisinde söylüyor bunu. Belirli bir geçmişin tanınması ve aynı zamanda bir ahlaki ilkeler bütünü. Yani tanınma atfedilmiş bir şey değil, tanınmayı kendi kullanıyor zaten. Zenci kelimesi diyor bize hakaret olarak atıldı. Biz de onu yerden kaldırdık, bir mücevher yaptık diyor. Bu 1930'lardaki Negritude hareketini söylüyor. Yani zencilik hareketi. Bu zencilik hareketinde de aslında Hegelciliğin ve tanınmanın izleri çok belirgindir. İkinci bağlam tikel evrensel bağlamı. 1941'de bu Senghor'la sonradan Senegal Cumhurbaşkanı olacak şair, düşünür arkadaşıyla muhtemelen Paris sokaklarında dolaşırken o zaman işte T'nin görüngü biliminin bir 1941 çevirisi var. Çeviri yeni çıkmış. Césaire de gitmiş, iştahla okumuş. Dönüyor arkadaşına diyor ki, Leopold, ön ismi Senghor'un, Hegel'in ne dediğine baksana, evrensele varmak için insanın önce tikelin içinde gömülmesi gerekir diyor. İşte bu gömülme önemli. Yani oradaki somut varlık kazanma, somut gerçekleşme. O gömülme neyi ifade ediyor? Tikelin içinde gömülme Afrika. Yani ben Afrikalı somut varoluşumdan hareketle de evrensele varabilirim. Dolayısıyla buradan yeni bir evrenselcilik anlayışı da türetilecek. Sona doğru geliyorum. Tabii ki asıl mesele bu antikolonyalizm söylemindeki tanınma ya da Hegelci bağlam açısından tanınma mücadelesi ve özbilinç kazanma. Mesela Fanon o ilgili bölümün açılışında şöyle diyor. İnsan yalnızca bir başkası kendisini tanısın diye ona kendisini dayatmak istediği ölçüde insandır diyor.
Bir diğer şey yabancılaşma. Tabii ki bunu özgürlük meselesi ve özgürlüğün karşıtı bağlamında anlamamız lazım. Yabancılaşmaya karşı özgürlük çağrısı. Sömürgeciliğin oluşturduğu soyut sistemi insanı somut kişisel özelliklerden yalıtıp tecrit ederek alan, insani özelliklerinden yalıtan sistem aslında insanlığından soyutlayarak onu kendisine yabancılaştırır ve şeyleştirir. Césaire hakikaten sömürgeciliğin şeyleşme, reification denilen kavram aracılığıyla anlaşılabileceğine yönelik ilk belirlemelerden birini yapıyor bu anlamda. Son olarak yeni evrenselcilik diyebiliriz. Yani görümgü bilim bu düşünür şairler için, Fanon için, Haim Césaire için bir yeni evrenselcilik vaat ediyordu. Yani batılı, liberal, burjuva evrenselciliğini belki belli yönlerini koruyarak aşan, başka düzeye yükselten ama artık yeni bir evrenselcilik. Ya burada şu söz konusuydu: soyut evrenselcilik adına tikel varoluşu yok saymamak ya da saplantılı bir tikelcilik uğruna evrenselden vazgeçmek. Mesela Césaire onu şöyle çok güzel ifade ediyor. Belki onunla bitirmek uygun olur. Kendimi dar anlamda belli bir topluluğa bağlılık, yani partikülerizm içinde diri diri gömecek değilim diyor. Ancak ete kemiğe bürünmemiş bir evrenselcilik uğruna kendimi kaybetmeye de niyetim yok. Yolunu kaybetmenin iki biçimi vardır. Tikel içinde kendini yalıtmak, belki o Hegel'in görüngü bilimde doğal bilinç dediği şeye geri dönmek, bir gerilemedir bu. Bir duvar örmek ya da evrensel olanın boşluğunda eriyip gitmek. Aslında bu müthiş bir Hegelciliğin nasıl yorumlandığını söyleyen müthiş bir bağlam haline geliyor. Veya Fanon'daki şu pasaja bakabiliriz. İnsanı, bütünsel insanı dünyaya yeniden kazandırmaktan ibaret olan o muazzam görev diyor. Mesele bütünsel insanı yakalamaktır. Çünkü aslında sömürge insanı bütünlüğünü yitirmiş, şeyleşmiş, kendisine de yabancılaşmış bir insandır. Sömürgecilik aslında insanlığın da kendisini bütünlüğünü yitirmesidir bu anlamda. Dolayısıyla asıl mesele bir dar tikelciliğe, farklılıkların narsizmine, partikülerizme saplanıp kalmak değil, oradan yeni bir evrenselciliğin yoluna doğru koyulmaktır. Herhalde vaktim doldu hocam. Çok teşekkür ediyorum sabrınız için, dinlediğiniz için. Sağ olun.